TOKİ, Van'da meydana gelen depremlerin ardından zor günler geçiren afetzedelere evlerini eksikliklerini tamamlamadan teslim etti. Büyük umutlarla yerleştirdikleri konutlarda hüsrana uğrayan Vanlılar konteynerlara geri döndü.
TOKİ iki bin sekiz yılında Memur Sen Van Şubesi ile anlaşmış Korubaş Köyü'ne bin elli sekiz konutluk bir site yapımına başlamıştı. Daireler iki bin on iki yılı içinde teslim edilecekti. Deprem olunca TOKİ bu tarihi erkene aldı. Konutlar Kasım ayında sahiplerine teslim edilmeye başlandı. Ancak eksiklikleri tam olarak giderilmeden.
Akmıyor. Önce buraya su vermişler. Şu an sular akmıyor.
Büyük umutlarla evlere yerleşen depremzedeler hüsrana uğradı.
elli bir blokta şu anda büyük sıkıntılar var. Bu elli bir bloğun şu anda on beş bloğun e, kalorifer sistemi çalışıyor. Geri ise hiçbiri çalışmıyor. Gördüğünüz gibi su, su bağlantısı olmayan bloklarımız vardır.
Eksiklerin hızla tamamlanacağı söylenmişti ancak aylardır gelişme olmadı. Hal böyle olunca ev sahipleri eşyalarını evde bırakıp konteynerlara geri döndü.
Enkaz altından kurtulup buraya gelen aileler şu anda bine yakın aile evi teslim almış. Buraya depo olarak kullanıyorlar. elli bir bloğun şu anda burada yaşayan aile sayısı yüz elli kişi.
Bu küçük sorunlar giderilmediği için üç bin depremzede hala konteynerlarda. Sorun çözülebilirse en azından o üç bin kişinin barınma ihtiyacı giderilmiş olacak. Kışın ortasında sıcak bir yuvaya kavuşacaklar.